Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Elin'in çocuğunun babası Sertar mı? Seyran ve Ferit'in hayatı yine altüst olacak mı? Pelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet Pelin'in çocuğunun babası Ferit yok. Sertarmış. Seyran ve Ferit'in hayatı alt üst olacak. Pelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.